Bebek ben oldum yalnız her şeyin.
Vallahi hocam <laughs> cerrahi C nerede?
Pantolon alacağız artık Baran'a.
Hocam ben şey yapayım.
Ha iyi.
Şurada.
İyi tamam tamam. Boşa gitti pantolon Baran.
İyi, morarma yok hocam.
Evet.
Evet, şöyle.
Rahatlasın biraz.
Doğrudan cildi koymayayım da
Yok hocam, öyle
Şunu te- çok
ha.
koymayayım.
teşekkürler.
Şunu.
Hocam.
Biz tutalım hocam.
Ben tutayım hocam, bırak.
Tamam, size bırak.
Şunu. Hmm. Bir peçete alabilir miyim?
Hızlıca geliyorduk da ışığı tam görünce
Var mı hissettiğim bir şey?
Su ister misin çiçek?
durduk.
Acın arttı mı?
Bir de
Bir beklesinler beni.
Acı arttı mı acı? Hissizlik.
İsa abi su verse versene su arabada.
Biz hissettik vardı.
Teşekkürler. Ah. İnşallah.
İnşallah değildir diyelim o zaman.
Nerelisin Baran? Nerede yaşıyorsun? Burada kalıyorsun? Yurtta kalıyorsun. Al
Geldi ambulans geliyor. Şöyle bir dön. Bilmiyorum hocam, şey yüz on ikiyi ne kadar oldu arayalı? Tekrar arasam mı ki?
Ne oldu bir alalım hocam.
Baran şunu kapatalım.
Peçeteyi değil de şunu koyalım.
Bunu havlu koyalım. Şunu versene.
Yok ya, şekil değişikliği var mı?
Koyun koyun. Yo yo şurada var. Belli orada var.
Heh, tamam. Şimdi daha iyi.
Tibiasında var.
Şunu da alnına tut istersen, biraz terlemişsin.
Elleri şey oldu.
Ha ben
Bana ben mi?
Tamam. Lütfen kırığı olabilir.
Beyefendi bunu takabilir miyiz?
Bir de hematom var küçük bir miktarda. O yüzden hani çok hareket ettirmeden nasıl alacağız?
Tamam. Vakum ateli getirebilir miyim?